Yolda görsek nasıl tepki veriyoruz? Global liste part 2 başlıyorum.
Lütfen.
Miley Cyrus. Heyecan yaptık, heyecanlandık.
3, 2, 1, 7. Seni kırmadık.
Naomi Watts.
Naomi Watts? 3, 2, 1, 9.
Nicki Minaj. 3,
2, 1, 4. Arada buluşalım.
Twilight'ın Gonca Gülü. Bir fotoğraf alırım.
Peki.
Teşekkürler.
3, 2, 1, 9.
Beni kırmadık.
Asla. 50 Cent. S N O P D O G G. Alright.
Ortadan ikiye ayrılırdım herhalde heyecandan diye düşünüyorum. I don't know.
Zangır zangır titrenirdi.
3, 2, 1, 3. Güzel.
Aynı yerdeyiz.
Messi. Bravo.
Cristiano is better than you.
Şimdi işte bir imza alırım. Şimdi işte bir imza alırım. Sırta bir imza alırım.
3, 2, 1, 2.
Beni kırmıyor.
Seni kırmadım.
Ellie Goulding. Hi Ellie.
3, 2, 1, 10.
Keisha, selamlar.
I know you. Of course.
Öptüm çok.
3, 2, 1, 7. Heyecanlı bir kapışma. Kim? Göremedim. Göremedim.
Son. Çok heyecanlandım.
3, 2, 1, 2.
Peki yani daha kimi görebilirsin ki?
Lord.
Oh, Okay.
Lord. İsim olarak hak ettin kardeşim. Lord.